N kenarlı bir çokgenin içine yazılan x değeri için tanımlanan fonksiyon fx eşittir x üzeri n artı 1'dir. Örneğin buradaki çokgenin kare olduğunu düşünelim. Kare içerisine 5 sayısı yazılmış. Yapılan işleme baktığımızda buradaki fonksiyondan da takip edebiliriz. Kare içerisine yazılan sayıyı tabana yazılmış 5 olarak. Kare 4 kenarlı olduğu için üst tarafta da çokgenin kenar sayısının bir fazlasını görüyoruz. Burada da 4'ün bir fazlası yazılmış. Böylece 5 üzeri 5 olarak sonucun elde edildiğini görüyoruz. İşlem önceliği en içteki çokgenden en dıştaki çokgene doğru olduğuna göre işleminin sonucu kaçtır? En içteki çokgene baktığımızda bir üçgen görüyoruz ve üçgen içerisinde de 3 sayısı var. Bunu hesaplayarak başlarsak az önce burada ifade etmiştik. Çokgen içerisindeki sayıyı tabana yazıyorduk. Çokgenin kenar sayısının bir fazlasını da kuvvete yazıyoruz. Burada üçgen olduğuna göre 3 kenarlı. Bunun bir fazlasını yani 3 artı 1'i kuvvete yazdık. Böylece bunun sonucu 3 üzeri 4 olur. Üçgenin sonucu kare içerisinde olduğuna göre şimdi bu 3 üzeri 4'ü kare içerisine yazmalıyız. O halde 3 üzeri 4'ü karenin içerisine yazdık. Şimdi bunun sonucunu hesaplayacağız. Karenin içerisindeki sayıyı tabana yazıyoruz. 3 üzeri 4'ü. Bunun kuvvetine çokgenin kenar sayısını bir fazlasını yazıyorduk. Bu kare olduğuna göre 4 kenarlı. O halde bunun bir fazlasını yani 4 artı 1'i kuvvete yazmış olduk. 4 artı 1 5 olur. Böylece 3 üzeri 4 üzeri 5, bu da kuvvetleri çarptığımızda 3 üzeri 20 olarak yazılabilir. Şekli kare olarak ifade ettik ve bunun sonucunu 3 üzeri 20 olarak elde ettik. Bu da altıgen içerisinde olduğuna göre şimdi altıgen içerisine 3 üzeri 20'yi yazacağız. Altıgen içerisine 3 üzeri 20'yi yazdık. Şimdi bunun sonucunu hesaplayalım. 3 üzeri 20'yi tabana yazıyoruz. Altıgen altı kenarlı olduğuna göre 6'nın bir fazlasını kuvvete yazacağız. 6 artı 1. Böylece 3 üzeri 20 üzeri 7 oldu. Burada da 20 ile 7'yi çarparsak işlemin sonucunu 3 üzeri 140 olarak hesaplamış oluruz. Gerçek sayılar kümesi üzerinde f fonksiyonu her x gerçel sayısı için k tam sayı olmak üzere biçiminde tanımlanıyor. Buna göre toplamı kaçtır? Fx'in x artı k olarak tanımlandığını görüyoruz ve x'in k, k artı 1 aralığının elemanı olarak verildiğini görüyoruz. Bu eşitliği buraya aldık. Şimdi f1'in değerini elde ederek başlamak istiyoruz. F1'i elde etmek için fx fonksiyonunda x gördüğümüz yere 1 yazarsak burası 1 artı k olur.
X 1'di. Böylece bir eleman k, k artı 1 aralığı oldu ki k, k artı 1 değerleri ardışık iki tam sayıdır. 1 için buna uygun aralık 1, 2 aralığı olur. Yani k'nın 1 olması durumunda k artı 1 de 2 olacağına göre buradaki aralık 1, 2 aralığı olur ki bir tarafında köşeli parantez kullanıldığına göre bir aralığa dahildir. Böylece 1 bu aralığın elemanı olur. K'yı 2 alsaydık örneğin 2, 3 aralığı olurdu ki 1, 2, 3 aralığının bir elemanı değildir. Böylece k'nın 1 olduğunu anlıyoruz. K 1 olduğuna göre 1 artı 1'den f1'in değerini de 2 olarak elde etmiş oluyoruz. Şimdi f1 bölü 2'nin değerine bakalım. Bunun için de x gördüğümüz yere 1 bölü 2 yazalım. Böylece burası 1 bölü 2 artı k olur. Şimdi 1 bölü 2 için uygun aralığı düşünelim. 1 bölü 2'nin değerinin 0,5 olduğunu biliyoruz ki 0,5 hangi iki ardışık tam sayı arasındadır diye sorduğumuzda 0 ile 1 arasındadır. Böylece burada da k değerinin 0 olduğunu anlıyoruz. O halde k 0 olduğuna göre 1 bölü 2 artı 0'dan f1 bölü 2'nin değerinin 1 bölü 2 olduğunu elde etmiş oluyoruz. Benzer şekilde f1 bölü 3'e baktığımızda bunun içinde x gördüğümüz yere 1 bölü 3 yazarsak 1 bölü 3 artı k olur. Şimdi 1 bölü 3 için uygun aralığı görmeye çalışalım. 1 bölü 3 hangi iki ardışık tam sayı arasındadır diye düşündüğümüzde 1 bölü 3'ün 1'in içerisinde 3 olmadığı için 0 küsür olduğunu söyleyebiliriz. Bu da 0 ile 1 arasında olduğu anlamına gelir. Böylece k değerinin 0 olduğunu anlıyoruz. K 0 olduğuna göre o halde f1 bölü 3'ün değeri de 1 bölü 3 artı 0'dan 1 bölü 3 olur. O halde toplam işlemini yaparsak 2 artı 1 bölü 2 artı 1 bölü 3'ten payda eşitlediğimizde 6 çarpı 2 12, 3 daha 15, 2 daha 17, böylece 17 bölü 6 olarak toplamın değerini elde etmiş oluyoruz.